Aa! Gel.
Bir tripod tasarım yapamıyorsun yani. Bir tripod tasarlayamadınız ha.
Oo ne güzel yapmışlar lan.
Bir tripod tasarlayamadınız yani.
Güzel bu işte. Tasarlama ne ya?
Evet Arzu Hanım.
Efendim.
Sizi şöyle mekana alalım.
Tasarlamaya ne gerek var? Tasarlamaya ne gerek var?
Konuşma yapın isterseniz.
Bak bak kol gibi.
Peki.
Bak bak.
Şöyle ben bir...
Ya bir tripod tasarlayamadınız. Daha ne konuşuyorsun sen ya? Tripod tasarlayayım gibi.
Merhabalar. Bugün 2 Ağustos 2014. Şu an Marmaris yakınlarında İncekum sahilinden sonra bir durak yerinde <laughs> arkadaşlarla birlikte fotoğraf çekilmek için indik.
Yolda geçenler mi var?
Ama farklı <laughs> arkadaşlar da <laughs> bu güzel anımıza limon sıkıyorlar gördüğünüz gibi.
Abla Marmaris'e buradan çıkıyor mu yol ya? Çıkıyor mu yol?
Çıkıyor çıkıyor. Sen böyle devam et.
Tamam, tamam ben gidiyorum. Hadi eyvallah.
Hadi görüşürüz. İşte böyle gençlerle daha yeni tanıştık ama bu şekilde olduğunu cidden bilmiyorduk. Ama yani yapacak bir şey yok. Hatta bir günümüzü onlarla geçirdik. Neyse hadi bakalım.
Çok pişmanım.
İnşallah şimdiden sonra göndereceğiz.
İnşallah düzelirler.
Evet, inşallah <laughs> göndereceğiz. Gördüğünüz gibi çok hareketli bunlar. Yani bizim tatil konseptimize çok uymuyorlar ama yine de arabamızı aldık.
Bak bak pedeşe bak.
Yani hyperactive kişi var yani.
Yani bir incelik ettik, aldık ama
Oğlum arabada ABS yok, hiçbir şey yok ha, dikkat edin.
Gel abi.
Oğlum adam niye o kadar yakından geçiyor? <laughs> Sen niye adamın önünde duruyorsun?
Bak bak.
O!
Amına koyayım ben kalkana kıracağım herhalde bunu ha. Oğlum bir bu yana kıracak bunu ikinci. Çektin mi? Çektin mi?
Çekti. <laughs>
Bu sefer kırılmadı herhalde.
Bir dakika hacı.
Bir kere kırmıştım. Abi burun...
Ay. Bir bak lan sağına soluna.
Oğlum ben burada böyle dönüp duruyorum. Sen niye oğlum?
Ya ne adamsın ya. İlla kıracaksın yani ha.
Ben bir şey yapmıyorum.
Hemen buruna odaklanalım. Yamukluk var mı hocam?
Taşkın bir şey yok değil mi lan? Şşş. Hacı bir şöyle içine sok da bir şey bak.
Yok lan kanamadı ya.
Evet, suçluluk.
Oğlum yüzüne mi yapıştırdım? Nerene geldi ya?
Tamam kıkırdağa geldi.
Suçlu, suçlu.
suçlu gördüğünüz gibi değil mi?
Artık yollar daha uzun gelecek sene ya.
Abi çok korktum ya.
Yok kanamamış.
Ergen işte, ergenus var gördüğünüz gibi.
Aa dedim yine kırıldı.
Ne ergeni döveceğim şimdi.
<laughs> Evet. Bu şeyden hemen açıklamasını yapalım.
Evet.
Ergenlik döneminde kol ve bacaklar aynı oranda büyümedikleri için <laughs> aynı oranda, o yüzden de bu tür davranışlar sergileyebiliyorlar. O yüzden biz <laughs> mazur görüyoruz.
Tövbe tövbe.
O yüzden
Al yap şimdi.
<laughs> Yapmayacağım hadi ya, istemiyorum ya.
yani bir şey diyemiyoruz şu an. Gerçekten.
Hocam o hareketi bekliyoruz ama şu an.
Hayır hayır asla yapmayacağım.
Var ya.
Ama yani.
Şurada iki geyik yapalım dedik. Predatör yapacak.
Yani Transformers şeyinde bile yani filminde bile zarar vermiyorlar böyle. O kadar atlaması sıçraması oluyor.
Hacım şunu kapat da bir izleyelim Allah aşkına.
Evet.
Evet, biraz önceki olaya direkt canlı şahit oldunuz.
Güzel bir şey olmadı.
Ben korktum. Burnu fırladı falan zannettim. Şu tarafa bir şey gitti çünkü.
Şöyle gel. Ucuna geldi.
Dedim bundan sonra Taşkın acaba burunsuz mu yaşayacak falan.
Berkant'la bir daha tatile çıkmayacağım.
Burnumu kaybediyordum yine.
Burunsuz yaşayacağı için Taşkın'ın. O neydi?
Böyle yapalım.
<laughs> Adam bombasınız diyor.
Süpersiniz dedi.
Adam ya biz bombayız. We are the one. We are the one. We are number. Nasıl o şarkı?
Taşkın'ın burnu olmadan yola devam edecekti.
We are the one. Number one.
Bu da tabii deniz kokusunu, ormanlık ve vesaireki kokuları alamamasına sebep olacaktı. Ama şu anda halen yerinde duruyor. Sadece birazcık sola mı çekiyor? Bir burnunu çeksene böyle bir.
Ne mi kepçek?
Hangisi daha çok kapanıyor?
Yap böyle.
Sağ.
Sağa daha çok kapanıyor bak işte.
Ne alakası?
Ne diyeceksin, ne yapacaksın? Adam bütün hayatı boyunca nasıl kim bilir şey yapacak.
Harbiden sağ kapanıyor lan.
Açarız.
Bir daha vursana, ters dön.
Niye sağ kapanıyor?
Tersine vurayım.
Tersine vur.
Sağ tıkalı lan.
Yerine gelsin.
Tıkandı değil mi?
Kan pıhtılaşması var sanırsam.
Oo, iç kanama var hoca. Ne yapacağız?
İç kanama.
Ha?
İç dış.
O ne lan?
Bak yarım saat oğlum, hadi bak manzara çok güzel oldu, hadi çekelim. Fotoğraf çekelim.
Motor mu çekelim?
Fotoğraf.
Motorumuz yok ki.
Hadi hadi. Hadi manzara çok güzel olmuş. Fotoğraflarımızı çekelim.
Tamam ama tripod kırdı herhalde. Kırdı mı sen tripodu? Yok, burnunu mu kırmıştın?
Yok, açayım mı?
Hangisi kırdı?
İstiyor musun tripodu?
Selfie çekek ya manzaraya karşı.
Tamam, bence de. Hadi.
Uğraşma.
Hay sıçayım.
Ama küfür yoktu. Kamera çekimi.
Ama video kayıttayız Berkant.
Sen bilmiyorsun.
Ne kadar hem burun
Özür dile.
Neyi?
kırıcısın.
Yani her küfür başına para kesiyor değil mi?
Ha.
Aa!
Ha.
Bilmiyordum ben ya. Bundan
Taşkın'a bayağı bir bonus yazdın o zaman. O nasıl olacak?
10 lira.
Ne zaman? Az önce mi?
Bayağı iyi bir küfür etti çünkü.
Az önce ettin mi?
Oo.
az önce etti mi?
10 lira var.
Oo.
Ne dedi?
Hatta 20 liraydı da
Kamera kayıtlarında var hacı.
Hay bilmem ne mi dedi?
arkadaşım dedi.
Ya.
Ne dedi?
AS demişim. Yani olma ihtimali var.
Evet, o dediysen ama o normal ya.
Normal.
Yani o şey senin
Yani
Sonra Berkant senin bir it demişim olabilir.
yüzüne gelseydi sen ne derdin bilmiyorum bak. Ben sana söyleyeyim. Ben kafayı yerdim mesela. Teşekkür ederim yine ya vallahi. Özür diliyorum.
Dur bakayım hareket yapacak mıyızdır?
Bence araba çarpar sana bu sefer. Neyse, o zaman bir selfie için güle güle.
Selfie.